Günaydın arkadaşlar. Bir videomda daha burası vardı. Belki hatırlayanlarınız vardır. Şuraya bir yere koyabilirsem koyacağım. Bugün çarşamba günü. Yine iki tane dersimiz var bugün. Bugün en erken ben geldim. O yüzden şimdi Rezan'ı bekliyorum. Çünkü bugün Melda gelmeyecek. Musti de öğleden sonra gelecek. Şimdi kendime çay ve poğaça aldım. Şekerlerimi atıyorum. Öyle yani Rezan'ı bekliyorum. Evet arkadaşlar, Rezan geldi ve saçlarını çok beğendim. Gözükmüyor ama şuralarını örmüş. Dur bir dakika gösterelim. Her türlü saçı yapabilen bir arkadaşım var ama bana ne faydası var sorun. Sıfır.
Ve çok amatör bir video.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk derse gireceğiz.
Çok sert geçişler var.
Doğa, bugün çok güzel olmuşsun, kombinini çekelim.
Teşekkür ederim.
Ya nasıl sarı top? Hani bu oyunun adı kırmızı top değil mi? Bu oyunun adı kırmızı top. Yine izlerken diyecek ki ne kadar güzel çıkıyorum. <laughs>
Yapıyor.
Evet arkadaşlar, şu an
Koltuğunu devraldım senin, haberin yok.
dersin başlamasını bekliyoruz.
Kıskanıyor biliyor musun?
Ben bu ışıktan çok kötü çıkıyorum ama bu ışıktan güzel çıkıyorum.
Şöyle iyice yakınlaştırayım.
Rujlarımız Golden Rose.
Evet, benimkisi 12 numara, seninkisi.
25'ti de galiba. Yok, 25 kırmızı. Bu da 23 falan olması lazım. Şu renk. Numarası çıkmış. Çünkü bir senedir aynı ruju kullanıyorum. Hala bitmedi.
Benim bitti biliyor musun? Ben yeni aldım.
Benim bitmedi.
Ve fiyat artışı beni
Bugün ilk defa halka küpe dışında bir küpe takmam hakkında ne düşünüyorsun?
çok güzel.
Bunu da müzik kulübünün konserinin olduğu gün geç gelip H&M gezmiştik ya. O gün almıştım.
Çok güzel yakışmış.
Bu da geçen gün, yani bir önceki videomdaki vlogta aldığım yüzüklerin ikisini taktım.
Senin çok güzel görünüyor.
Kanka çok güzel. Sadece şeffaf ojelemem lazım ki kararmasın. Trikler. <laughs>
Gerçekten şeffaf oje.
Kahve dünyasına geldik. Brownie yiyeceğim. Buranın brownie'si çok güzel. Isıtıyorlar böyle, çikolatası akıyor. Yanına da dondurma koyuyorlar. Dondurma aldı bu arada. Brownie'nin yanına da vişneli dondurma aldım ilk defa. Normalde sade alıyordum. Bakalım nasıl olacak.
Bak sana erimeyeni verdim. Fark ettin mi?
İşte dost. Gerçek bir dost.
Çekersin diye erimeyeni verdim.
Bunlar Okey.
Kim ya?
Oynuyorduk.
Evet.
Nizam, Celo, Asaf gibi takılsın.
Arkadaşlar. İzliyor musunuz?
Hangisini?
Güzel kardeşim.
Hayır. Öyle saçma sapan insanlar sadece
Yapmayın güzel. Oğlum o adam çok
Bak
sen izliyorsun.
komik lan.
ne o?
Nasıl saçma sapan.
Dur. Şunu yakınlaştıralım. Kırmızı çizgiyi takip et. Yavaş yavaş git ama. Öyle son gaz gitme.
Abi virajı alacağım abi ne
Ay takıldı dorsen.
Tamam dur.
Evet arkadaşlar.
Geri git biraz.
Neveser tır sürüyor.
Önce bir geri git.
Nasıl geri gideceğim?
Geri, ha.
Kimse bana nasıl...
Bak iki kere buna tıklayınca geri vitesi alıyor. Şimdi ileriye al. Bas ileri. Arabayı bir yere taktın. Araba takıldı.
Tamam ben geri gitmek istiyorum.
Geri git, geri git, geri git. Bir daha bas. Çok merak ediyorum nasıl çıkacak buradan. T'ye basma. Ay V'ye basma.
Bak direksiyonu sola kır. Azıcık ileri gitmeye çalış. Tamam mı? Sonra
Evet. İkinci roundumuza hoş geldiniz. Neveser başla. Dur. Bir saniye bekle.
Dur çek elini.
Bir dakika.
Ellerini çek.
Sana map'i açtım. Hadi yürü. Aa şey gitti. İş gitti.
Düz yolda sürsün yeter.
Tamam.
tırı bir sağ salim garajdan çıkarsın da önce.
Bence de. Sağ sinyalini ver.
O
Üyle.
Sinyal nereden veriliyor?
Bak bu.
Ya bana hiçbir şey öğretmeyip ondan sonra yapamıyorsun diyemezsiniz.
Bak. Bununla bak bir kere bastığında sağ sinyal verir, bir kere bastığında sol sinyal verir, bir daha bastığında kapatır. Bu kadar.
Sağ sinyali.
Kırmızı ışık.
Nasıl duracağım?
Dur.
<laughs> Ama nasıl duracağımı söylemedik.
Ne var bununla ileri gidiyorsan bununla fren yaparsın.
İyi de çok yavaş ya. Uf, çok sıkıcı bu oyun.
Çok mu yavaş?
Evet çok yavaş.
Yavaşla yavaşla gidilmez orası. Sağa sola git. Basılı tut yavrum, basılı tut. Bebeğim geri git. Daha işe başlamadan %17 hasarım var. Dur. Yavaşla sola gireceksin. Sola gireceksin. Gir sola.
Wow.
Benden güzel viraj aldı. Yavaşla şurada, yavaşla yavaşla. Yavaşla yavaş.
Parayı alamadı.
Aldım.
Almadın yavrum şurada. Yeşilin ne var, niye fren yok sen? Freni tuşun yok mu abi? Dur yavaşla. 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 Yavaşla.
Tamam çek ellerini.
Tamam soldan git yavaşla. Yeşilin üstünde duracaksın. Yavaş git, yavaş git. Evet arkadaşlar, bugün Neveser Çizmecioğlu ile ETS günü.
Eğitimden de
Yola başlamadan daha %15 hasarlıyız. Hadi bakalım.
Öndeki niye gitmiyor?
Korna çal heyle. Ya da vur gitsin ya ona, vur. Gazla vur gitsin. Ama gerçekte böyle yapma sakın. Kır sağa.
Kötü bir alışkanlık bu biliyorsun değil mi?
Aynen. Bak şurada da bir tane arabayı alıyor götürüyor galiba. Yok.
Ha oradan da arkayı görebilir.
Oo makas atıyor. Karşıdan araba geldi.
Vur gitsin.
Vurma yavrum, vurma vurma.
Ez onu. <laughs>
Vurma terör.
Kenara ittirdi arabayı.
Sağa gideceğim bak sağa.
Sağ sinyal ver.
Aç kapıyı ya.
Woohoo!
Şu,
Hayır hayır şey.
oğlum hasar alınca yavaşlıyor mu araba?
Şu çıkıyor sonra bilgisayar kendi kendine kapatıyor. Ya. Neva da girdi.
Ya. Ne o şarkı?
Yok Alperen.
Şuraya zoomlar mısın ya?
Beni de çek öyle. Beni de çek.
Wow.
Ta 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 ta.
Hazır. Yorgunum.
Ben de.
Ben de acıktım ha. Ben ne yiyeceğim?
Makarna.
Hı.
Ben patates yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, <laughs> çok yoğun bir siyaset dersinden çıktık. Yemek yedik bulvarda, makarna yedik. Biraz Musti ile sohbet ettik ve vakit geçirdik. Ve şimdi otobüse binip gidiyoruz. Yani o bir yarım saat falan evinde, ben de bir iki saat falan evindeyim. Bugün bu şekildeydi. Olmadı ki.
Hadi.
Hiç güzel değil.
Olsun.
Hata.